Merhaba arkadaşlar, ben Almanca öğretmeni Erdal Yiğit. Bugün size Die Wohnung, Die Wohnmöglichkeiten, konut seçenekleri, daire çeşitlerini göstereceğim. Hadi başlayalım. Das Einfamilienhaus, tek kişilik, tek ailelik ev. Das Mehrfamilienhaus, apartman. Das Reihenhaus, bitişik ev. Das Hochhaus, gökdelen. Die Villa, villa. Der Bungalow, bungalov, orman evi. Das Doppelhaus, dubleks ev. Das Wohnmobil, karavan. Das Bauernhaus, çiftlik evi. Bunların soru ve cevapları var arkadaşlar. Bunları da görelim. Wo wohnst du? Nerede ikamet ediyorsun? Yani nerede oturuyorsun? Nasıl evde oturuyorsun şeklinde soru sorabiliriz. Ich wohne in einem Hochhaus. Ben bir gökdelende oturuyorum. Wo wohnst du? Ich wohne in einem Einfamilienhaus. Ben müstakil bir evde, tek kişilik evde oturuyorum. Tek, özür dilerim, tek ailelik bir evde oturuyorum şeklinde cevap verebiliyoruz. Wo wohnst du? Ich wohne in einer Wohnung. Ben bir dairede ikamet ediyorum, bir dairede yaşıyorum şeklinde söyleyebiliriz. Burada başka bir soru var. Wo möchtest du leben? Nerede yaşamak istersin? In einer Stadt, bir şehirde mi? Ya da auf einem Dorf, bir köyde mi? Şeklinde. Kişi de cevap veriyor. Ich möchte in einer Stadt leben. Ben bir şehirde yaşamak istiyorum. Ich mag Stadt. Städte, şehirleri seviyorum. Ich möchte auf einem Dorf leben. Ben bir köyde yaşamak istiyorum. Ich mag die Natur. Doğayı seviyorum. Ich möchte in einer Großstadt leben. Ben büyük bir şehirde yaşamak istiyorum. Ich kann alles finden. Aradığım her şeyi bulabiliyorum. Evet arkadaşlar, son bir kez bunu tekrar edelim. Die Wohnung, die Wohnmöglichkeiten, das Einfamilienhaus, das Mehrfamilienhaus, das Reihenhaus, das Hochhaus, die Villa, der Bungalow.
Das Doppelhaus, das Wohnmobil, das Bauernhaus. Wo wohnst du? Ich wohne in einem Hochhaus. Wo wohnst du? Ich wohne in einem Familienhaus. In einem Einfamilienhaus. Wo wohnst du? Ich wohne in einer Wohnung. Wo möchtest du leben? In einer Stadt oder auf einem Dorf? Ich möchte in einer Stadt leben. Ich mag Städte. Ich möchte auf einem Dorf leben. Ich mag die Natur. Ich möchte in einer Großstadt leben. Ich kann alles finden. Evet arkadaşlar, bugün die Wohnung, ev çeşitlerini gördük. Bunları ben tekrar ederken siz de tekrar ederseniz daha iyi öğrenirsiniz. Hepinize iyi günler.